Hayallerinize, hedeflerinize ulaşmış gibi, gerçekten varmış gibi şükredin. Öyle hissedin. O alacak olduğunuz evi gerçekten almış gibi hissedin. Hatta gidin beğendiğiniz mevkiden, beğendiğiniz evlerden gidin emlakçılarla görüşün. Sanki alacakmış gibi pazarlık yapın. Bakın inanın ki bu zihninizi öyle bir çalıştıracak ki, hatta zihninizi size öyle bir oyunu olacak ki size bütün çözümleri gözünüzün önüne getirecektir. Bütün çözümleri, bütün alternatifleri sizin gözünüze getirecektir, gözünüzün önüne. Onu tüm kalbinizle inanarak, aynı gerçekten o cebinizde para varmış gibi, hedefinizde artık ne varsa, araba mı, ev mi, tarla mı, her neyse işte, o şekilde almış gibi ya da alacakmış gibi hissedin ve her sabah kalktığınızda bunun için şükredin. İnanılmaz şekilde değişimler olacak. Buna gerçekten inanın. İnanırsanız olur. Sizleri seviyorum. Sevgi ve muhabbetle kalın.